<laughs> Elif Su itfaiyeci olmuş. Elif Su. Bakın burada bir itfaiyeci daha var. Bir tane daha var. Gidiyorlar. Elif Su. İtfaiyeci şapkan düştü. Şapkan düştü itfaiyeci. Burası böyle itfaiye odası. İtfaiye aramak için alo yüz on arıyoruz. Burada itfaiye malzemeleri olan etiketler var. Burada da Elif Su babasına doğru gidiyor. Şöyle gezelim bakalım. Burada bir tane araba var. Bunun içini doldurmuşlar. Araba böyle. Şu tamirhaneye girelim. Burada turuncu tamirhane önlükleri var. Tamirhane odasında neler var neler. Oo, bakın duvarlara neler yapıştırmışlar. Burada da tamir setleri var. Burada da arabalar var. Böyle baletler var. Şöyle efendim. Gel bak, ben tamir odasına girdim. Gel gel. Geldim, hadi geç bakalım, ne oldu? Geç bakalım. Mö. Mö'ye mi gidiyorsun? Ay, burada Şirinlerin bebeği var. Şirin bebek, burası hastane odası arkadaşlar. Bakın neler var duvarda, neler. Oy, kalp hasta olmuş. Bakın bebeklerimiz de burada yatıyor. Bebiş, merhaba bebiş. Sen hasta mı oldun? Hasta mı oldun sen? Ay, bu da arkadaşı da gelmiş yanına. Hasta olmuşlar, yatıyorlar. Elif Su, sen ne yapıyorsun? Doktor mu oldun sen? Elif Su doktor olmuş.
Bakın doktor eşyalarımı aldı.
Aa, doktor eşyası nerede ki? Şunlar mı ki? Burada stetoskoplar var.
Sadece onlar yoktu.
Gel bakalım, bebeği yatırdın mı sen buraya? Piş, piş yap, e, e yap. Piş, piş, Elif Su bebeği sallıyor. E, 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 e. E, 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 e. Ay, önlük o. Doktor önlüğü kızım o. Bebeğin üstüne mi örteceksin? Üşümesin mi bebek? Üşümesin. Burada ne var Elif Su? Ne yapıyorsun orada? Aa, burada ne bu? Çevirmeli telefon muymuş o? Koparmışlar anneciğim onu. Elif Su'ya ben pencereden bakıyorum. Efendim kızım? Ver. Aldık. Efendim, Şirinlerin bebeğini aldı şu anda Elif.
Onu da koyuyor beşiğin içine. Koydu. <laughs> Aferin sana. O bebekleri de koyacak mısın beşiğin içine? Onları koymak istemiyor. Şu an başka bir şey buldu. Elif Su, Elif Su, anneciğim. Şu gemiye binelim mi gemiye? Gemiye binmedik hiç. Hadi gemiye binelim. Tut tut, gemi kalkıyor. Bakın burada bir gemimiz var. Rengarenk bir oyun alanındayız. Mö, Mö'ye bir bak bakayım anneciğim. Mö'ye bak, Mö sana bakıyor.
Bizim taklidimi sen yapamazsın.
Mö. Çocuklar Mö'den süt alıyorlar. Mö'nün kuyruğuna bir bakalım bakalım. Bu da Mö'nün kuyruğu. Çok tatlı bir kuyruğu var. Elif Su nereye gitmiş? Elif Su burada. Elif Su. Elif Su. Sen ne yapıyorsun anneciğim? Legolarla oyun mu oynuyorsun? Elif Su Legolarla oyun oynuyor arkadaşlar. Oradan bir tane market arabası geliyor. Tut. Elif Su, ben size göstereyim. Burası da böyle kaydıraklı rengarenk top alanı. Burası da trambolin. Şöyle aslanlar var.
Anne gel.
Bakayım anneciğim. Oo, ne güzel yapmışsın. Aferin Elif sana. Hepsini üst üste dizmiş Elif Su. Evet. Elif Su arabasını aldı. Geziyor. Elif Su sen de ha ha yap. Johnny Johnny şarkısı çalıyor değil mi Elif Su? Elif Su buradan babasına doğru gidiyor arabayla. Şöyle ben de size uzaktan göstereyim oyun alanını. Şöyle bakın. Evet. Elif Su şu an itfaiye evine girdi. Şöyle gezelim tekrar. Bakın. Kocaman bir oyun alanı.
Aa, Elif Su itfaiye arabasına binmiş. Elif Su itfaiye arabasına binmiş. İnemedin mi anneciğim? Efendim? Sen inebilirsin kızım buradan. Alçak burası. Evet, indin. Aferin. Hadi dans et Elif Su. Kukuli çalıyor bak. Kukuli çalıyor. Dans et Elif Su. Hopla. Zıpla Elif Su. Elif Su zıplamak istemiyor, utanıyor. <laughs> Zıplayacak, zıplayamıyor, ablasını gördü de. Geziniyor Elif Su. Şimdi nereye gidiyor bakalım? Renkli topların olduğu yere gidiyor Elif Su. Hadi renkli toplara girelim mi? Önce tünelde mi gezeceksin? Şimdi tünelde geziyor Elif Su. Elif Su'yla biz de geziyoruz bakalım. Wow, bakın burada bir güçlü kaplan var. Wow, kaplan. Güzel mi? Gidiyoruz. Burada da. Oo. Ne var anneciğim orada? Geliyorum bakacağım. Ay. Evet anneciğim, arkadaş mı olmuşlar onlar? Nasıllar? Bir daha söyle.
Anne.
Evet, bakıyorum anneciğim, çok tatlılar değil mi? Bakayım.
Anne.
Bakıyorum. Ay, çok tatlılar Elif. Evet. Sev onları, sev onları.
Bagus.
Sev onları kızım. Hayır diyor Elif Su, sevmeyecekmiş. Şimdi nereye gidiyoruz bakalım? Elif Su, renkli toplardan kaymayacak mısın? Renkli toplardan kaymadan tünelden çıkıyoruz. Ben Elif Su'yu takip ediyorum. Tabii o kendi oynuyor. Ah, İndik böyle. Basamaklardan iniyoruz. Hop, kaçtı kaçtı kaçtı. Elif Su kaçtı bakalım. Nereye kaçtı Elif Su? Hastaneye girmiş Elif Su. Burada da çocuklar oyun oynuyor. Ha, yine gitti geldi bebeğin başına. Elif Su bebeği çok sevdi. Bebeği çok sevdi Elif Su. Ayağına ne oldu? Efendim? Bakayım, tamam, öpeyim ben ayağını. Ayağı acımış. Öpüyoruz. Tamam. Hadi bakalım yürü.
<laughs> Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Koşuyor, koşuyor. Burası market miymiş? Hii, markette neler var? Lahana var, çilek var, domates var, biber var, patlıcan var, havuç var, karnabahar var. Efendim, marketin tabakları mı onlar? Mutfakta yemek yapacağız biz. Oo, bakın çok güzel bir marketmiş çocuklar. Bakın burada kocaman bir süt kutusu da var. Burada da vişne reçeli var. Elif Su tabakları aldı, yemek yapıyor şu an. Yemek mi yapıyorsun? Hu hu komşu. Yemek mi yapıyorsun sen orada? Komşu komşu hu hu. Gitti. Raflardan sebzeleri aldı Elif Su. Yemek yapıyor. O da ineğin tepesine çıkmaya çalışıyor. <laughs> İneği seviyor. Elif Su da markette yemek yapıyor. Yemek mi yaptın anneciğim? Bana mı getiriyorsun? Bakayım. Oo, çok güzel bir üzüm yemeği yapmış Elif Su. Nyam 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 nyam. Hmm, çok lezzetli olmuş. Eline sağlık. Eline sağlık kızım. Hop şöyle. Elif Su bakalım. Sen hala markette mi takılıyorsun? Elif Su burayı çok sevdi. Tabii mutfak eşyaları olunca vazgeçilmez oluyor. Değil mi kızım? Elif Su'ya misafir geldi, marketten alışveriş yapıyor. Evet. Dur dur. Tamam verdi, üzümü verdi kızım, verdi. Verdi arkadaş, üzümü verdi. Hop. <laughs> Ne oldu? Hadi tamam toplayalım gel. Bir şey yok onda, gel. Bak burada tepsimiz var. Gel. Hadi. Hmm, bak burada pembe renkli tepsiye koyalım. Çok güzel. Evet, havuç da koyduk. Üzüm de koyduk. Pembe kaşığımızı da koyduk. Biz oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar.